Maliye Bakanı Nebati dedi ki sade vatandaşın dolarla ne işi var? Sizin var mı dolarla işiniz?
Benim dolarım yok. Ama dolarla herkesin işi var. Bütün ülkenin dolarla işi var. Piyasada dolar yükseldikçe her şey yükseliyor. Dolar düşüyor, hiçbir şey düşmüyor. Yani insanları soymaktan başka bir şey yaptıkları yok. Bizim dolarımız olmadığı için biz ışıldayamıyoruz gözlerimiz. <laughs> Parlamıyor maalesef. Parlattırmıyorlar.
O gece çarpılan vatandaş oldu demişti ama vatandaşın dolarla işi yok diyor şimdi.
Ya çarpılan tabii ki vatandaş oldu. Vatandaş herkes 15-16'dan dolar aldı. Dolar 11'e düştü. Herkes zarar etti. Herkes dolara güvendi. Yatırım yaptı. Doları bir yatırım aracı olarak gösterdiler. Sonra da milletin cebinde ne var ne yok hepsini aldılar. Şimdi onlar kendi gemilerini kurtarmalarının derdine düşmüşler. Yani halkı düşünen yok.
Şimdi ekonomistlere BDDK suç duyurusunda bulundu. Piyasayı manipüle etmekten dolayı.
Yani bu ülkede ekonomistler değil ya. Kimse konuşamıyor ki. Konuşan terörist, suçlu, FETÖ'cü. Beni de izleseler ben de terörist olurum muhtemelen. Konuşturmuyorlar. Kimseye cevap hakkı yok. Dediğim dedik, çaldığım düdük diyorlar. Herkes kendi gemisini kurtarmanın derdine düşmüş bu ülkede.
Siz açlık sınırında mısınız, yoksulluk sınırında mısınız?
Bırak şimdi yoksulluğu, aç karnımızı doyurmaya çalışıyoruz akşama. Yani ötesini düşünen yok şu anda. Geleceğe yatırım yapacak bir durum yok. Benim yeğenlerim var, okuyorlar. Şimdi ben düşünüyorum ay sonu hepsinin parasını nasıl göndereceğim diye. 14 tane yeğen. Bunların sadece 6 tanesi benim elime bakıyor. Ne yapacağım ben? Ben vinç operatörüyüm. Kule vinç 50 metre havada çalışıyorum. 6.000 lira maaşa çalışıyorum. Yetmiyor. Ev kirası İstanbul'da kıçı kırık bir tane 1+1. Adam 2000 lira kira istiyor. Elektrik, su, doğalgaz derken zaten 3-4 bin lirası oraya gidiyor. Ama onlara sorduğun zaman her şey güllük gülistanlık.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Ekrem İmamoğlu için biliyorsunuz teftiş kurulu atandı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
İçişleri Bakanısın. Orada terörist olduğunu düşünüyorsun. Teröristlerin çalıştığını düşünüyorsun. O zaman sen ne iş yapıyorsun? Bunu konuşmak yerine uygulamak bence daha mantıklı. Madem bu kadar eminsin git topla hepsini. Senin önünü kesen yok, tutan yok. Madem terörist olduğunu biliyorsun, git topla. Kalkıp böyle sosyal medyada ya da televizyon karşısında konuşmanın anlamı ne ki? Sen bu ülkenin İçişleri Bakanısın. Biraz vicdanlı olsunlar, başka bir şey demiyorum.
Emekli de dolarına gezer. Bunlar yalanla dolanla 20 seneden beri Türkiye'yi idare ediyor. Ekmek büfesine baktım. Belki 20-30 kişi var, siz de görürsünüz.
Halk ekmek değil mi?
Halk ekmek. Fırın.
Yok diyorlar kuyrukta kimse.
Bir resim çektirin öyle diyor ya. Hangi partiye oy verin diye sorun.
Tamam.
Gidin.
Ekmek kuyruğunda mı?
Ama ondakilerine gidin sorun. Hangi partiye oy verin diye. Onların çoğu AKP'li. 20 seneden beri bizi kendilerine beraber bizi de ızdırabı çektiriyor bunlar. Onun için bunların yalan, dolan, palavrayla garibin oyunu alıyor, gidip zengine hizmet ediyor. Dolar 18 liraya çıktı. 18 liradan eski Merkez Bankası Başkanı açıkladı.
O gece ne oldu?
Adamın hakkında soruşturma yok. Bunların işi gücü yalan dolan palavra bunlar ya. Milletten alıp vergiyi saraylar yapıyor, bilmem camiler yapıyor. Ondan sonra kalkıyor Yok vatandaş şöyleymiş böyleymiş. Bunların işi gücü yalan dolan palavra. Emekliyi süründürüyor senelerden beri. O TÜİK denen yalancı Ankara binası 20 katlı mı 30 katlı mı? Yazık dedim ya. Ne işe yarar bu ya? Yalan makinesi ya. Hani Nebati şeyle Fethullah'la resmi var. He? Neye koyuyorsun onu oraya? Kalkıp şimdi şeye İmamoğlu'na kayyum atayacakmış. Sen ilk önce devletin başında duran, o banka başında duran adamı FETÖ'cü resmi var. Kendisi FETÖ'cü.
Maliye Bakanı açıklama yaptı. Dedi ki sade vatandaşın dolarla ne işi var?
Biz sade vatandaşın dolarla ne işi var derse biz de deriz ki benzin neyle alınıyor, doğalgaz neyle geliyor Türkiye'ye, çeşitli yatırımlar neyle yapılıyor, köprüler, yolların ödemeleri neyle yapılıyor onu sorarız.
O da diplomasız herhalde.
Yani benim eğitimim ekonomi, ben bunları akıl ediyorum ama kendileri bilmiyorum herhalde ediyor muhakkak. Evet.
Biliyorsunuz BDDK 25 tane ekonomiste suç duyurusunda bulundu. Piyasaları manipüle etmekle alakalı. Ne düşünüyorsunuz peki?
Onu ben de gördüm o haberi dün Twitter'da. Ne diyeyim, denecek hiçbir şey yok. Kendilerinde teessüfte bulunuyorum sadece. Çünkü yanlış söyledikleri hiçbir şey yoktu.
Bir ekonomistin manipülasyon yapabilmesi için ekonomistsiniz biliyorsunuz. Bir kar elde etmesi gerekmiyor mu?
Kar elde etmesi gerekiyor. Sadece olan gerçekleri söyleyip de nasıl manipüle ediliyor ekonomi ortamı onu da bilemiyorum. Onu da
Peki Recep Tayyip Erdoğan'ın o gecede hani 18'den 11'e düştüğü gecede o zamana kadar faizi düşüreceğim düşüreceğim dedikten sonra örtülü bir faiz getirip doları tekrar düşürmesi aslında esasen bir manipülasyon değil mi?
Tabii ki öyle, tabii ki. O gece olan başka şeyler de varmış, onu da gördük, duyduk. Yani bir 3 liraya vadeli işlem olarak İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda 3 liraya 16 dakika süresince dolar satıldığını şey yaptık, duyduk. Bunu da yakalayan bir takım ekonomistler var. Onlar da manipüle etmiş, onu sormak lazım.
Onlar hakkında suç duyurusunda bulundu.
Biz kimseye bir suç duyurusunda bulunamıyoruz. Sade vatandaşız çünkü. Çeşitli konularda tepkilerimiz oluyor ama ilk defa da böyle bir ortam sunuldu bize. Sesimiz duyuruldu. Evet, çok doğru.
Asıl imzadan imtina edip Merkez Bankası'ndan ayrılan görevlilerle biraz konuşmak lazım.
Peki bu Ekrem İmamoğlu'na biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne teftiş kurulu atandı İçişleri Bakanlığı tarafından. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Tutun kulağından atın içeri dedi. Daha ne desin? İsnat etmek var, bir de gerçekleşmiş bir suç var ise tutuklayacak.
Yani sabıka kaydı alınıyor sonuçta bütün işe alımlarda. O zaman niye sabıka kaydı temiz raporu verildi? Onu verenlere sorsunlar.
Büyük güç tatilden gelsin, her şey düzelecek.
Öyle mi?
Yaradana duamız bu.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Hoşça kalın. Bakan Nebati dedi ki sade vatandaşın dolarla ne işi var? Var mı sizin dolarla bir işiniz?
Dolarla. Hayat dolarla ablacığım. Ülkemiz ne üretebiliyor ki? Tabii.
Ama niye öyle söylüyor? Sade vatandaşın dolarla işi yok diyor.
Nasıl sade vatandaşın? Bütün ürünler dışarıdan geliyor. Kendim çiftçiyim, mazot, gübre full dışarıdan. Kendi üretimimiz yok. Ve bundan şikayetçiyiz.
İki gün önce de şey demişti Nebati. Demişti ki çarpılan, o gece çarpılanlar normal vatandaşlar oldu. Küçük vatandaşlar oldu dedi.
Tabii kendileri yüksek kurdan bozdurdular kendi dolarlarını. Düşük kurdan geri aldılar. Bundan dolayı yani gene orta kesim ezildi.
Nebati dedi ki sade vatandaşın dedi ne işi var dedi dolarla.
Ne işi var dolara? Doları bir de her gün yükseliyor, yükselince ne olur? Cebimde bir 100 dolar alacak param vardı. Gittim 100 dolar aldım. Ne oldu? Şimdi doları bir de indirdi. Ne oldu? Zararı yine biz çektik.
O gece kim zengin oldu?
Zenginler zengin oldu. Kim zengin olacak? Olan fakire oldu. Yine fakir olan şey oldu. Burada röportaj yapıyoruz. Hele bir gir şu sokakta kaç tane yemek kuyruğuna giriyor insanlar. Hatta yemek kuyruğuna giriyorlar. Bir Mahmut Dubai'ye bir çıkın bakayım orada görün. 600-700 kişi orada yemek sırasına giriyor. Böyle baktığı zaman. Hiçbir tanesi yüzünü güldüğünü görüyor musun?
Ama Bakan Nebati'nin gözlerinin içi ışıldıyormuş.
Ya onu yalan, her şey yalan. Her şey yalan. O koltuğa oturana kadar her şey yalan. Evet aynen.
Koltuk sevgisinden mi ışıldıyor acaba gözleri?
Tabii koltuk sevgisine gözler açılıyor. Aynen öyle. Doğrusuna doğru konuşmak lazım kardeşim. Kaç tane yantaş var, zengin zengin ol, garibana olaka vergi bizim sırtımıza vuruyor. 4 tane ekmek 5 lira. Ben 1,5 ekmek de yapıyor 5 lira. Ben 1,5 ekmek mi alayım, 4 tane ekmek mi alayım sana soruyorum.
Ama halk ekmek kuyruğu yok dediler.
Ya neyi yok kardeşim?
Yalan, yalan dediler o
Ha
Sen oraya gidin daha
kuyruk.
kuyruğu git bak bak.
bak, oraya gidin daha var mı yok mu orada bir bakın, kuyruğa bakın yani.
Kuyruğu görün bakayım. Ha. Ta nerede nereye geliyor orada ekmek sırasına giriyor. Ta Ümraniye'de burada ekmek götürüyor. Düşün hesap et. Ya ben şimdi gideceğim 4 tane ekmek alıp gideceğim.
Sade vatandaşın dolarla ne işi var dedi.
Vatandaşın dolarda ne işe baktı, Türk parası düştü. Adam aylığını aldı götürdü dolara yatırdı gariban. Zenginler bozdurdu. Olan gariban oldu. Onların cepleri dolu. Onlar vatandaşın halinden bilmiyor. Çıksın şöyle bir konuşsun milletler de. Ondan sonra gelsin de televizyonlarda şey yapsın.
Ya düşün zengin parayı götürdü.
40 milyar zarar ettim ben.
Siz 40 bin lira zarar ettiniz.
Evet.
Zaten büyük sermayelere bir şey olmadı dedi. Vatandaşa oldu dedi Nebati.
Tabii öyle oldu, öyle oldu işte.
Ya ben sana bir şey anlatayım bak kardeşim.
Ha, 14'ten dolar aldık direkt çıkar diye şey yaptık. Bir küt düştü, 40 milyar zarar ettim ben. Bak bütün marketler aynı fiyatta duruyor. Düşsün madem dolar düşmüş. Yağ olmuş bilmem.
Düştü mü? Dolar düştükten sonra indirim geldi mi?
Hayır hiç indirim gelmedi vallahi. Hiç indirim yok.
Marketler gene aynı fiyatı satıyorlar.
Ceza verdik dediler.
Ya ne cezası? Ara sokak bakkallara gitse hiç adam indirme yapmıyor.
Şimdi sadece ona mı dolar gerekiyor? Yani bir vatandaşın hakkı değil mi dolar almak? Sadece ona mı has? Yoksa o yani bu Türkiye vatandaşı da diğer Türkiye vatandaşı değil mi? Yani doları sadece ona, alt tabaka ne yapacakmış doları? E kendisi ne yapıyor doları?
Tabii o dolarları cebine koyunca güzel güzel elbet ışırlar. Ben de cebime koysam benim de gözlerim ışırlar yani. Onlar hepsi dalavara yani.
2 gün önce de demişti ki büyük sermayeler zarar etmedi dedi. Vatandaş dedi zarar etti.
Ya etmedi zaten, etmez. Onlar eder mi? Ederse o zaman yazık olur yani onlara. Tabii büyük sermaye, büyük iş adamları zarar ederse çok ayıp olur yani. He, zaten her şey büyük iş adamları için, alt tabaka ne ki yani? Gül gübür. Millet batmış gidiyor ki ne diyeyim ya zaten. Ya bu 10 lira bile çok bu yani, doları aşağı yukarı 2 liraya 3 liraya düşürmeleri lazım yani. Boş boş konuşmasın, insanların da moralini bozmasınlar.
10 sene önce temelli dönüş yaptım Türkiye'ye. Almanya'da yaşıyordum normalde. Hani Türkiye'nin gidişatı çok kötü. 2012'den 2017'ye kadar hani herkese ben şey yapıyordum. Almanya'da arkadaşlarıma gelin burada çalışın falan filan, iyi para var. Çünkü Almanca üzerinden burada harbiden iyi kazanılıyor. Hani aşağı yukarı 7-8 bin lira maaş alıyorsun ama onu almama rağmen hani burada zor. Kira ödemiyorum, bir şey yapmıyorum ama geçinemiyorum. Avrupa'ya görüyorsun. Avrupa'da yaşadığın gibi yaşamak istediğin zaman burada yani 10 bin lira kazanacaksın ki aşağı yukarı hani etini yiyebilirsin.
Şu an yoksulluk sınırı 13 bin lira.
Yani.
13 bin lira ayda kazanıyorsan yoksulsun.
Ama bak ben buradan bu YouTube'a falan çıkıyor mu? Yani ben buradan herkese şu tavsiyeyi yapmak istiyorum. Hani millet gidiyor üniversite okuyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Yani bokuma okuyorlar. Gitsin Almanca okusun, ne bileyim Rusça okusun, ne bileyim Çince öğrensin. Yani yabancı dil öğrensin ki para kazansın. Yani ne bileyim bilmem ne şey oluyor, doktor oluyor, şu oluyor. Yani doktorlar kaç para alıyor ki? Yani ben sadece Almancamla üniversite okumadan falan filan 10 bin lira maaş alabiliyorsam yani onu üniversiteye okumaya gerek yok yani.
Sade vatandaşı etkiliyor mu, etkilemiyor mu?
Yani tabii ki etkiliyor. Neden etkilemesin? Şu anda Türkiye'de yaşıyoruz.
Öğrencisiniz değil mi?
Öğrenciyim.
<laughs> Marketten çıktığında ne hissediyorsun?
Kötü hissediyorum. Çok kötü hissediyorum.
Fakir hissediyoruz ya.
Fakir hissediyorum.
Fakir olduğumuzu hissediyoruz. Adam haklı, biz Türk parası bulamıyoruz ki dolarla işimiz olsun. Yani önce Türk parası bulmak lazım, dolara çevirmek falan lazım. Onu bulamıyoruz işte. Öyle yani.
Sen ne söylemek istersin? Sen ne hissediyorsun marketten çıktığında?
Markete giremiyoruz direkt. <laughs> Korkuyoruz yani.
Maliye Bakanı dedi ki normal sade vatandaşın dolarla ne işi olur ki dedi. Var mı?
Doğru söylemiş. Doğru söylemiş. Parası olmayan adamın dolarla ne işi olur?
Paran olmazsa doların da olmaz. Onu mu kastetti acaba?
Olmaz tabii.
Yani vatandaşın parası yok, doları da yoktur mu demek istedi?
Öyle diyor. Ya parası olmayanın da doları da olmaz zaten. Adam, emekli bir adamın ne yapacak? Dolarla ne işi olur?
Bu dolar düştüğü zaman demişti ki olan vatandaşı oldu, halkı oldu demişti. O zaman vardı halkın doları.
Adamın 300-500 doları varsa ne onunla ne olur ki?
Ama o gece de halk sattı dediler dolarlarını.
Vallahi bilmem, o fazla dolar oran sormak lazım.
Markete gittiğin zaman çıktığında ne hissediyorsun marketten?
Ya şimdi önce şöyle söyleyeyim, yani bu yüksek market sahiplerinde gerçekten insaf denen bir şey yok. Yükseldiğinde yükseltiyor da indirdiğinde niye indirmiyorsun? İşin garip tarafı o. Türkiye'de genelde öyle yani, bir şey yükseliyor. İndirmek için Allah'a yalvaracaksın. İndirmiyor ki adam. Ahlak yok, bir şey yok. Helal haram bilmiyorlar. Yani bu kadar
Peki böyle bir iktidar değişse, seçim olsa ister misiniz?
iktidar değişse düzelecekse değişsin ama ben zannetmiyorum. Bu insanlarda helal haram noktasını çok dikkate almıyorlar.
Diyanet İşleri Başkanı dedi ben eski arabaya biniyorum dedi. Sence bu helal haram noktasında Diyanet İşleri Başkanı doğru davranıyor mu?
Eski arabaya biniyorsa tamam, çok eskiye binmesin canım. Yolda da kalmasın adamın arabası ama
Yani milyonluk araba yolda kalır mı Mercedes ya? 11 yaşında Mercedes.
adamın bir arabası varsa eğer ikinci, üçüncü alıyorsa o israf zaten, haram.
Adama arabayı kim alıyor amca? Biz alıyoruz.
Ya tamam da o da bir yere gitmek için araba kullanması lazım ama.
Bir yere gitmek için araba gidiyor zaten. Milyonluk Mercedes yani yetmiyor mu ona?
Tamam gitsin.
Zırhlı Mercedes.
Yeter, doğru gidiyor.
Niye yenisini almak istiyor 15 milyona?
Almasın canım, niye alsın? Ondan
Burada helal haram gözetmemiz gerekirken Diyanet İşleri Başkanı'nın böyle davranması nasıl değerlendiriyorsunuz?
gözetmesi lazım tabii. Önce onun gözetmesi lazım.
Değil mi? Önce onun şey yapması.
Tabii
Öyle kılıçla gezmekle olmuyor değil mi bu işler?
önce onun dikkat etmesi lazım. Sonra dedin ki
Teşekkür ediyorum amca.
Müslüman bir insan zaten bu arabaya binmez. <clears throat> Bunlar böyle dini böyle afyon gibi bu insanlara sunuyorlar. Baksana hepsi gerici, yobaz. Böyle hepsi açlıktan ölüyor. Diyanet İşleri Başkanı milyon dolarlık araba binince bunlar diyor binsin. Harem selamlık kültüründen gelmişler. Saray saltanat kültürü vardı. Bunlar dinle minle alakası yoktu. Doları düşüşünü salavata bağlayan yobazlar var bu ülkede. Bunlarla uğraşmak çok zordur. Ama maalesef aynı gezegende, aynı kara parçası üzerinde bunlarla nefes almak zorundayız. Hangi devlet dinle yönetiliyor ki? Bu Diyanet bence lağv edilmeli bu ülkede. Yani Diyanet diye bir şey yok ki. Ya bir ülkeyi düşünün ki bir sene içerisinde 3 defa, 4 defa Maliye Bakanı görevden alınıyor. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu mafyayla, tamam mı? Derin derin devletin hücrelerine yayılmış çeteler, işte gerici yobaz hücreler, bunlar bu devleti böyle yönetiyor. İşte baksana devletin bütün geleneklerini, bu cumhuriyetin bütün değerlerini tam adamlar yerle bir ettiler. İşte en ufaktan bir şey konuştuğunda işte hemen din, milliyetçilik, ulus kavramıyla insanları karşı karşıya getirip toplumu böyle yozlaştırıp kutuplaştırmışlar. Onun için ekonominin düze çıkabilmesi için önce bu savaş sermayesinden, teknolojik savaş sermayesinden vazgeçmesi gerekiyor bu ülkenin. Yani ne işi var Libya'da, ne işi var Suriye'de, ne işi var Kıbrıs'ta, ne işi var bilmem Afrika'da. Bu ekonomik koşulları yaratan savaştır, anlatabiliyor muyum? Savaş gerçeğidir. Ya işte bu Diyanet, ya bu böyle bir saçmalık dünyada, dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yoktur. 300 yıl boyunca Avrupa'da Kiliseler toplumu yönetti, devletleri yönetti. Biz şu an onların yaşadığı çağı yaşıyoruz. Anlatabiliyor muyum?
Ya biz Diyanet İşleri Başkanı için en son deveye binsin dedik de onu geçelim.
He. Ya eşeğe binsin.
Şimdi Bakan Nebati demiş ki sade vatandaşın dolarla ne işi var?
Doğru diyorlar. Aslında bir gerçekten bizim dolarla ne işim? Onların işi vardır. Damadın işi vardır, Bilal'in işi vardır. Çünkü bunlar dolarla işte şeylerde çalışıyorlar. Adalarda keyif sürüyorlar. Gemilerle bilmem neyi götürüyorlar Kolombiya'ya, anlatabiliyor muyum? Sedat Peker hepsini ifşa etti. Bunlar halen de yüz yok kimsede, anlatabiliyor muyum? Yani biri çıkıp demiyor ya arkadaş bu adam tamam mı? Yıllarca derin devletin içinde Veli Küçük manevi oğlu bir şeyler söylüyor. Bu devletin hücresine yerleşmiş bir eli kanlı bir mafya. Bu adam bugün bunlarla ters düştü. Bu ne anlatmak istiyor? İçişleri Bakanı halen o koltukta ne oturuyor? Bayburt'ta işte fakir fukaralar davul zurnayla doların düşüşünü <laughs> şey yap kutluyorlar. Ya bir insan sormaz mı ya arkadaş, sen doların var mı yok? Sen niye kutluyorsun diyor dış mihraklar. Ya kardeşim ya sen dolar mazotu alıyor musun 12 liraya? Tarlayı sürüyor musun? Peki sen şey kaç lira veriyorsun? İşte bir kilo arpa, bir kilo buğdayı kaça veriyorsun, anlatabiliyor muyum? Mazotun litresi 12 TL. Yani böyle dediğim gibi yani din ve milliyetçilik hastalığı, tamam, bu insanlar bununla uyuyup bununla kalkıyorlar. Onun için yani dolar ya zaten dünya zaten her şey dolar ya. Her şey dolar. İhracat mihracat diye bir şey kalmadı. Bu toplum bunu hak etmemiş. Biz hak etmedik o geri zekalı kavramını ama maalesef öyle. Yani bugün biz o durumu yaşıyoruz. Adam çıkıp rahatlıkla ya doları salavatla işte 1000 tane salavat getirin dolar inecek falan. Ya böyle bir bilimsellikten uzak, tamam mı? He, moderniteden uzak, yani insan dünya koşullarından uzak. Ters yüzüyoruz yani ters sularda yüzüyoruz. Bu yobazların hepsi aslında hepsi yargılanmalıdır.
Bakan Nebati dedi ki sade vatandaşın dolarla ne işi var? Var mı sizin dolarla bir işiniz?
Hayır. Hiçbir işim yok. Ne olacak ya sade vatandaşın dolarla ilişkisi? Ne olabilir? Veyahut da neden olsun? Yok tabii.
Dolar iniyor çıkıyor, sizin hiç etkilemedi mi?
Hayır. Doları boş verelim. Fiyatları dengeli tutalım. Fırsatçılık yapmayalım. Bu memleketten başka memleket yok.
Öyle zaten.
En güzel memleket bu memleket. Boşuna başka memleket aramayalım.
Aramıyoruz ki, kim arıyor?
Doları da aramayalım o zaman. Yalnız fiyatları dengeli tutalım.
<laughs> Ama Nebati 2 gün önce şey demişti. Halk ezildi, halk dolarını sattı demişti. Olan halk oldu demişti.
Doğru söylüyor.
Dolarla hani işi yoktu bu halkın.
Ya <laughs> kardeşim ben emekli adamım. Benim ne işim olur dolarla ya?
Ama öyle diyor.
Parası olan dolar alıyor ya. Parası olmayan niye dolar alsın?
Ama öyle demişti.
Ya ticaret, şimdi doları ticarete döküyor o şahıslar. Al sat, her gün al sat yapıyor bir adam ya.
Demek ki sade vatandaşın işi var yani dolarla.
Ya emekli adama işi olmaz dolarla. O alıyorum diye sen de yalan söylüyor. Doları
Siz marketteki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle markete girdiniz, alışveriş yaptınız, çıkınca ne hissediyorsunuz?
nasıl anlayamadım.
Siz mesela markete gittiğinizde alışveriş <laughs> yaptınız, güldürme beni. <laughs> Alışveriş yaptığınızda marketten çıkınca ne hissediyorsunuz?
Marketten çıkınca kazıklandığımı hissediyorum.
<laughs> Daha ne söyleyeyim ben size ya? <laughs> O biçim kazıklandığımı hissediyorum. Ya yumurta 1 liranın üstünde olur mu ya? Yani Amerika'dan mı geliyor yumurta? Ne oldu? Fırsatçıların işine yaradı.
Ben 64 yaşında bir insanım.
Saçmalıktan başka bir şey değil. Hiç ya.
Böyle fiyat olmaz yani. Everest'i de geçtik yani.
Olmaz.
Aşağı düştük.
Enflasyon %65'i geçti diyorlar.
Kayıp olduk. Valla ben ilkokul mezunuyum.
Hayır, hayır, hayır.
Enflasyondan anlamam. Aybaşı geldi mi maaşımı alıp maaştan sonra markettir benim enflasyonda. Dolarımda, TL'mde. Önce oraya bir gidip bir baksınlar piyasada eğer yaşam standartlarından bahsediliyorsa bir ekmeğin gramajı gittikçe küçülüyor. Biz eskiden çeyrek ekmekten doyuyorduk.
Canım.
Şimdi bir ekmek yetmiyor, gramajı ufaldı.
Peki canım kardeşim, peki canım ben size şimdi bir şey söyleyeceğim.
Yani.
Bizler vatandaş olarak hep kendi memleketimizi kötülüyoruz ya. Dünyada hiç mi bizim gibi bir devlet yok? Hepsi ayvayı yedi ya.
Söyleyin bir devlet, onu kötüleyelim.
Bütün devletler ayvayı yedi.
Kimi kötüleyelim mesela?
Boş verin siz.
Tamam, hangi devleti kötüleyelim?
Efendim?
Biz kendi devletimizi kötülemiyoruz. Biz iyi olsun diye, hayır hayır.
Kötülüyorlar. Hayır, hayır, kötüleyen çok.
İyi olsun diye mesela geçinebilin.
Her akşam ben açık oturum dinliyorum televizyonda.
Tamam, şöyle söyleyeyim.
Bildiğimiz profesörler dahi şu memleketi kötüleyen profesör var ya. Böyle şey olur mu?
Ama şimdi siz de memnun değilsiniz. Siz de eleştir ama siz de şimdi eleştiri yaptınız.
Kimse memnun. Hayır, ben memnunum kardeşim. Ben hayatımdan memnunum.
Ama marketten çıkınca kazıklanıyorum dediniz.
Kazıklanıyorum. Evet.
Ama eleştiri bu.
Ama bakın şimdi.
Ama eleştirdiniz bakın.
Ama bakın şimdi bunu fırsatçılar yapıyor ya.
Ama bu da bir eleştiri. Ama kim yapıyorsa yapıyor. Hepsini eleştiriyoruz biz.
Şimdi memlekette demin dedim ben size yumurta mı kalmadı dedim memlekette.
Fırsatçısından tutun da
Yumurta mı yok şu memlekette?
o yumurtayı üretenler bir sürü zorluk çekiyorlar.
Şimdi memlekette domates, biber, patlıcan mı kalmadı? Patlıcanın kilosu 12 lira, 14 lira. Yazık günah değil mi ya? Ama bizde kabahat. Vatandaşta kabahat. Şimdi ben yiyebiliyorsam alıyorum. Arkadaşım yiyemiyorsa almıyor. Böyle şey olmaz. Herkes almayacak. Zengini de almayacak. Bu patlıcanı zengini de yemesin kardeşim. Yemese ölür mü yani şimdi? Bu zamanda patlıcan yemese ölür mü insan ya?
Mesela ekmek olmazsa olmaz değil mi?
Tabii.
Ama halk ekmekte kuyruklar oluyor işte.
Ekmek ayrı. Ekmeği de bizler de bilinçsiz yiyoruz kardeşim. Bak daha demin yedik arkadaşımla şurada.
Şimdi oraya girmeyelim yani ekmeği bilinçli, bilinçli, sağlık o şimdi o değil yani adamlar alamıyor yani ekmek.
Yarımşar ekmek yiyoruz. Olmaz ki yarım ekmek. Bizi fazla.
Mevzumuz bu.
Kim alamıyor ya?
Bilinçli ya da bilinçsiz yani.
Kim alamıyor kardeşim? Alamayan gelsin ben alayım ya. Kim alamıyor? Hayır yok öyle bir şey. Ben inanmıyorum ona.
Kuyruklar var orada. İnanmıyorum.
Ona inanmıyorum ben.
Ama marketten çıkınca ben kazıklanıyorum dediniz.
Ekmek alamıyorum diyen adama inanmıyorum. Öyle bir şey yok ya. Bu kadar da küçültmeyin bu memleketi ya.
Tamam, teşekkür ederim. Ya kim küçültüyor beyefendi şimdi konuşurken biraz üslubumuza dikkat edelim.
Yapmayın canım kardeşim. Hayır hayır siz yapıyorsunuz.
Hayır canım, olur mu öyle şey?
Siz yapıyorsunuz. Ekmek alamayan aç insan yok ya. Olur mu öyle şey? Bak adam zevkine balık yakalıyor burada.
Bakan Nebati dedi ki sade vatandaşın dedi dolarla ne işi var dedi.
Ne demek ne işi? Onların ne işi var? Paraysa para olur akıllarım ama sabahleyin akşam 5'ten alıp da sabah 20 olup ertesi gün 5'e düşerse almam o doları. Çünkü alan aldı. Anladın mı? O iş, bizim onun için işimiz olmuyor. Biz bakıyoruz Türk parasına.
Zaten o gün de halk ezildi demişti.
Halkın da koyunundan çok özür dilerim. Aylığını aldı bankadan benden beraber. Emekli aldığını kocası telefon etti. Hemen gitti dolar al. Geldi doları aldı. 18 liradan ne aldı? Akşama düştü 11 liraya. Ne oldu? Aylık da gitti. Ya millet kandırılıyor işte böyle. Biz de kuzu kuzu ha ha diyoruz.
Fazla da konuşturmayın beni. Çünkü ben 68 kuşağıyım.
Sizin işiniz var mı dolarla?
Yok, benim dolarla işim yok ama tabii her şey dolarım da yok. Her şey de artıyor bu arada tabii. Her şey herkes dolara bağlıyor ama yani düşerse tabii bizim için de daha iyi olur yani.
Şimdi düştü mesela, marketlere yansıdı mı?
Yansımadı. Birkaç markette gördüm ama yani öyle bir tam yansıma yok. Yok yani. Ya hala yüksek şu an fiyatlar, bakıyoruz. Biz emekliyiz. Bakıyoruz fiyatları, geziyoruz ama maalesef gördüğümüz indirimler yani yapılan indirimler yok yani. Öyle ağam şam.
Böyle markete gittiğinizde, alışveriş yaptığınızda çıkarken ne hissediyorsunuz?
<laughs> Vallahi hiç iyi hissetmiyoruz ya. Bir poşet dolmuyor ya 100 liraya yani düşün. Dolmuyor yani, çok kötü yani. Gidişat hiç iyi değil. Bilmiyorum yani ne olacak sonumuz, <laughs> Allah hayretsin.
İktidar değişmeli mi sizce?
Ya iktidarla bence ben iktidara zannetmiyorum iktidarla ilgisi olduğunu.
Kimle ilgisi var?
Ya bu ekonomik yani bu şeyden kaynaklanıyor. Bütün dünyada var bu kriz. Her yerde var.
Ama böyle faizleri düşürdük, düşürdük, düşürdük. Doların çıkacağını biliyorduk, biliyorduk, biliyorduk. Ondan sonra neden örtülü faiz getirildi?
Ya valla orasını devlet daha iyi bilir ama vardır bir bildiği diyorum ben. Yani muhakkak yani şimdi doları düşürmesinde büyük bir payı var. Onun da bir bildiği vardır diyorum.
Ama 9 yani 9 iken dolar 18'e kadar çıkarıldı, 11'e düşürüldü yani.
Ama ona bir şey diyemiyorum. O evet bir anda fırlaması evet çok kötü.
Kim kaybetti?
Halk kaybetti yani. Biz halk kaybetti. Yani olan halka oluyor.
Ki bu politikayı kim yaptı? Yani bu ekonomik politikayı kim yaptı?
Kim yaptı? <laughs> Onu bilemiyorum.
Ben yapmadım vallahi. Kim yaptı?
Biz de yapmadık. Ya onu ben Recep Tayyip Erdoğan'a laf diyemem.
Recep Tayyip Erdoğan yaptı.
Ben çünkü <laughs> Recep Tayyip Erdoğan'ı çok severim. Gerçekten devlet için yani bizim için çok şeyler yaptı. O yüzden böyle bir başkan ben onunla aynen öyle.
Yani şöyle mi diyorsunuz? İyi günde kötü günde yanındayız mı diyorsunuz?
Ben kesinlikle olsa da yanındayım.
Yani bugün başarısız olsa da ben yanındayım mı diyorsunuz?
Aynı taraftar gibiyim ama yani o başkası da gelse daha iyi olacağını zannetmiyorum yani. Bu durumda zannetmiyorum.
Yani mesela Recep Tayyip Erdoğan ne yapsa mesela oy vermezsiniz?
Ya oy vermez bilmiyorum onu.
Mesela ne yapsa oy, şunu yaparsa oy vermem. Nedir o?
Ya şimdi görüyoruz yani.
Çünkü yapmadığı şey kalmadı da hani daha ne olsa vermezsiniz.
Kalmadı yani daha ne diyeyim ben, her şeyi yaptı yani. Şimdi yapmadığı şey yok yani. Şimdi ben bir şey diyemiyorum yani.
Dolarla hani işimiz olmasa bile yurt dışından gelen şeyler falan sonuçta dolar endeksi, dolar bazlı olduğu için bir şekilde ucu dokunuyor yani.
Peki 2 gün önce de şey demişti mesela, bu dolar düştü ya 18'den 11'e kadar. Olan vatandaşı oldu dedi. Yani vatandaşın dolarla işi yoksa olan nasıl vatandaş oldu?
Ya orada sanırım biraz ikilemde kalıyor. Hani açıklamalar biraz çelişkili kalıyor. Bu da insanların kafasında soru işareti oluşturuyor.
Ya biz gözlerine bakıyoruz anlamak için ama anlamıyoruz yani. Gözlerime bakın diyor sürekli.
Hmm. <chuckles> Diyecek bir şey yok ona da.
Yok mu? Siz ne düşünüyorsunuz?
<chuckles>
Yurt dışından her şey dolarla geliyor. Dolarla geldiği için yani bütün ham maddeden tut, bütün hani tuvalet kağıdına kadar hani hepsi iki kat Arttı, hatta 3 kat artanlar var.
Böyle markete gittiğiniz zaman çıkışta ne hissediyorsunuz?
<laughs>
Böyle bir ateş hissediyoruz önce. <laughs> Böyle bir alev.
Alev mi geliyor?
Markette gittiğin zaman zaten artık temel ihtiyaçlar için gidiyorsun. Onlar bile şu an biraz vatandaşın, asgari ücretle geçinen vatandaşlar için biraz daha zor.
Artık o kemer iyice hani dolandı. Yani insanların beline yapışmaya başladı karın kısmı. Yani bu gözlemlediğimiz.
Halk ekmek kuyruğu da yok diyorlar.
Acaba hani onların baktığı pencereyle halkın baktığı pencere farklı mı?
Onlar sarayın penceresinden bakıyorlar.
Keza öyle olabilir. Yani bakıp görmemek mi, görüp anlamamak mı artık bilmiyoruz ama sonunu biz de merak ediyoruz ne olacak?
Var mı sizin dolarla bir işiniz?
Vallahi ben bu ülkenin vatandaşı değilim ama bizim ülkede de bizim dolarla işimiz olmuyor genelde.
Öyle mi? Hangi ülke?
Azerbaycan.
Azerbaycan. Ama bu doların etkisini hissetmiyor mu vatandaş?
Bizim ülkede hayır ama sizin ülkede dolar yükseldikçe biz bayağı burada zengin oluyoruz.
Değil mi?
Evet.
Evet. Size tabii
Ama şimdi düştü ve biz o kadar para <laughs> yitirdik.
Aynen.
üzüldünüz mü düştüğü için?
Evet, çok.
Değil mi? Böyle bozdurunca daha güzel oluyordu, değil mi?
18'di, şimdi 11'e düştü.
Yani sizin ülke için üzücü bir durum aslında. Gerçekten hani yani insanlar daha rahat yaşayabilir bence ya. Bu kadar güzel ülkeniz var. Çok daha rahat yaşayabilirsiniz. Ama maalesef bunu ayarlayamıyorsunuz.
Siz üzgünsünüz ama, değil mi?
Evet, üzgünüm çünkü bencil bir insan değilim genelde.
Siz de geçinemiyor musunuz şu an? Mesela bozduruyorsunuz dolarlar ama daha az olduğu için şimdi mesela zorlanıyor musunuz?
Yok hayır, yine de bizim için hala şu an bile bizim için dolar
Ama neden?
Daha iyi değil mi?
daha iyi aynen. Kendi ülkemizden çok daha zenginiz şu an bile.
18'di dolar mesela, 18'i bozduruyorsun 1800 lira oluyor. O zaman çok iyi birkaç yani böyle giysi <laughs> alabiliyorsun ama şimdi 11'e düştüğü için bir de mağazalar fiyatları değiştiriyor. Dolar kalktığı için fiyatlar değişti. Şimdi dolar düştü ve fiyatlar yine yüksek. Yani bu düzgün bir şey değil.
Ya duyun. <chuckles>
Evet, insanlar için çok kötü.
Aynen, doğru bir şey değil. Sürekli zam geliyor, dolar yükseldiği zaman sürekli zam geliyor. Sonra doları indiriyorlar ama zamlar inmiyor. <laughs> Aynen öyle.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
İyi günler, biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Bu arada sizin kanalı izliyorum.
<chuckles> Teşekkür ederim. <chuckles>